Esrif anna azabe cehennem. Şu cehennemin azabını bizden al götür. Bizden kaldır ya Rabbi. Şimdi cehennem var diyoruz ama bize masal gibi geliyor. Bir ayet var. Unutuyorum ben işte, beni bağışlayın. Ayette diyor ki her nefis o cehenneme girecek. Tehlikeli. Hazreti Ömer aklını yitirdi diyor 2-3 gün. Bu ayet geldiğinde Hazreti Ömer diyor böyle aklını, bak Ömer dediğimiz adam radıyallahu anh. Ömer adamların şahıdır yani. Sahabi arasında en şecaatli adamlardan biridir. Ben Ömer'in hayranıyım yani. Ona ayrı bir duygum var. Bilmiyorum, ona ayrı bir muhabbetim var yani. Belki de sert tarafımı böyle ona benzetiyorum. Kendime bahane arıyorum yani, bilmiyorum. Ama yaptığı işler bana çok hayret edici geliyor. Çok cesurmuş. Kafirken bile cesurmuş. Düşünsene abi, bütün Kureyş kabilesi peygamberi öldürmek istiyor aleyhissalatü vesselam. Kimse cesaret edemiyor. Ömer kalkıyor diyor ki ben tek başıma hallederim o işi ya diyor. Bak bak, cesarete bak. Koca yüreği var adamın. Küfürde de var, hele bir de Müslüman olunca var ya. Of Allah'ım of. Kök söktürmüş kafirlere. Hicret ederken ki bile endamı yeter onun. Gelmiş Mekke'ye demiş ki hadi ben demiş gidiyorum. Gece gidiyor Müslümanlar, başına bir şey gelmesin. Zalim Kureyş çünkü. Zalim kafirler var, putperestler, müşrikler. Herkese zulmediyor. Gece gidiyorlar, zayıflar, güçlüler zayıfları alıyor götürüyor. Ömer diyor ki ben öğlen namazında giderim birader diyor. Hadi bakalım. Bir geliyor Kabe'nin yanına. Ben diyor gidiyorum, bir de tavaf yapıyor. Ben diyor gidiyorum şimdi diyor. Yanında da garibanlar var böyle Müslümanlar. Şimdi diyor karısını dul, anasını diyor gözü yaşlı, çocuklarını yetim bırakmak isteyen varsa çıksın önüme diyor. Cesarete bak ya. Kılıçtan, Müslümanların kılıçtan geçirildiği gün yapıyor bunu. Nerede bizim şimdi o Müslümanlar, Ömer aşığı Müslümanlar? Hani cesaretlerimiz bizim? Hani Allah'a küfredildiği gün, peygamberlere hakaret edildiği gün, Hazreti Meryem'e hakaret edildiği gün, İslam'a hakaret edildiği gün, sarıklılara hakaret edildiği gün, çarşafların meydanlarda yırtılıp yakıldığı gün. Nerede bu Müslümanlar? Ömer hepimizden hesap soracak, hepimizden. Aynı İslam geldi bize çünkü. Aynı peygamber tebliği yaptı. Neyimiz eksik bizim ondan? Allah'a bağlılığımız eksik de ondan bu haldeyiz işte biz. Ondan 3 kuruşluk kafirler tepemizde tepiniyor bizim. Müslümanlar böyle ayakta dursaydı, cesur olsaydı. Vallahi o din düşmanların alayı korkak, alayı. Hiçbiri önünüzde duramaz.